Şu an tamam mı? Şu an çekiliyor. Şu an ısınmalardayız. Evet. Isınıyoruz şu an. Hadi lan. Hadi Aytaç.
Aytaç gelsin Aytaç. Aytaç giderken alırız biz onu, gel sen.
Hadi haydi.
Bir daha hadi bir. Bir, hadi bir, iki, üç.
E, hadi Semih.
Siz oğlum ilk siz binin de.
Dur Semih. Tamam binelim, yardım edin tamam.
Niye koşa götürdü? Buraya bak.
Koparacaklar ya. Durabildin mi? Tuttun mu?
Şuraya çekiyorsun değil mi?
Ha he.
Hadi. Meltem hadi Meltem Semih. Semih.
Hızlı hızlı hızlı.
Çekiyor. Bakalım en fazla ne kadar dayanacak.
Ayaklarınızı kaldırın.
Hadi bir daha çevir lan, bir daha çevir.
Ayaklara bak.
Beni ayaklarım değmiyor.
Yok.
Ayakları sürtse yere.
Sürtme oğlum, sürtme. Duruyoruz. La çevirsene kız.
Çevirme çevirme çevirme.
Bak ben iniyorum bak sallayacağım.
Aytaç korkuyor Allah.
Sallama. Sallama.
E durdunuz daha dur.
Dur inme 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 inme. İnme.
Melih, Semih başım döndü. Başım döndü. Ah, ah, ah. Niye atlıyorsunuz? Adamsınız da. Adamsınız da.
Al.
Oğlum ölüyor. Başım döndü lan. Mide.
Aa, size bunlar gel.
<laughs> Hazır hazır Melih. Hazır. Ah.
Ama bak dönüyor dönüyor.
Tamam çek baba çek baba çek baba çek.
Şu bilekleri çek bak.
Gazi gazi savaştan çıktık.
Bu da sallamayı beceremeyen bir insan.
Ya çek baba çek bizi çek.
Ya işte çifte kumrular.
Bak internet, internete verecek ha bunlar.
Sap.
Verirsin ne var?
İşte sap.
Kapat gözlerini.
Allah'ın adamı.
Evet bu ikisi de hıyar. Şu ikisi var ya bak. <laughs> Biri şu abi.
Sen ne?
Bak şunla şu.
Patlıcan.
Bak şunla şu.
Bu da Melih'in kocası.
Ne?
Bu da Melih'in kocası.